Arkadaşlar merhaba, motoruma nokta com'dan ben Cem. Bugün çok kafa karıştırıcı bir konuyla beraberiz. Konumuz kasklarda beden nasıl bulunur? Beden nasıl tespit edilir? Bunu bir deneyeceğiz. Hakan abi var yanımda. Hakan abiyle beraber. İlk birkaç maddeden bahsedeceğim. İlk maddemiz ölçüm. Biliyorsunuz klasik şu kafa ölçüsü, kafa ölçüsü, kafa ölçüsü mevzusu. Bir tane canlı olarak şimdi kafa ölçüsü yapacağız. Bir tane şurada bir mezurem var. Bunun da bir tarafı inçmiş ama biz tabii santimetre ile ilgileniyoruz. Evet abi, şu an senin kafan elli sekiz santimetre. Ölçü bu şekilde alınıyor arkadaşlar. Yani şu alnınızın biraz yukarısından çok sıkmadan, sıktığınız zaman çünkü buralar esnediği için bir santim yarım santim oynuyor. Ne çok gevşek bırakarak ne çok sıkarak kafa ölçüsünü alıyorsunuz. Bu bizim için bir referans noktası oluyor. Kaskların arka tarafında yazar. Mesela iki X large için yazmış altmış iki altmış üç. H C C'de large Ralph on iki için yazmış elli sekiz elli dokuz. Hakan abi H C C demiş ki sana, sen demiş large'sın demiş. Doğru mu? Sen H C C kullanıyorsun.
Doğru.
Ralph'a yetmiş birde large kullanıyorsun.
Large kullan. Evet, large.
Ama arkadaşlar bu her zaman yüzde yüz tutacak diye bir şey yok. Bu sadece ilk geliş noktası. Eğer kaskı deneme şansınız yoksa bununla bir referans noktası yaratıp internet sitelerinden, üreticilerin bilgilerinden bakarak bir beden seçebilirsiniz. Ama bir mağazaya gittiğinizde bunun haricinde nelere bakmanız gerekiyor? Birazcık da ondan bahsedelim. Şimdi ilk olarak büyük bir kaskta büyük giydiğinizi ve nasıl olacağını bir simüle edelim. Şimdi senin de kaskın zaten bu. Normalde kullandığın. Onun iki X large'ı abi. Bir takalım iki X large'ını.
Tabii.
Şimdi ilk genelde sağ sol testi şu yanaklara bakılır ama benim ilk baktığım nokta şurası oluyor. Yani kaskı bıraktığınız zaman şuradan aşağı düşmemesi lazım. Gözünüzün hizasına kadar, kaşınızın ortasına kadar düşmemesi lazım. Kaskın alnınızın orta noktasında bitmesi gerekiyor. Yani şuralarda oturması gerekiyor kaskınızın standartta. Diğer türlü rüzgarlı bir havada veya ön tarafta e, hızlı giderken kask aşağı doğru zaten görüş açınızı bile kapatacaktır. İkinci en popüler baktığımız nokta sağ sol tarafı. Biz kaskı sabit tutuyoruz. Hakan abi bir sağ yap kafayı. Pardon. Bir sağ yap, bir de sol yap. Bu tabii çok büyük bir kask olduğu için aşırı bir genişlik oldu ama siz bir beden küçük olsa bile bu kadar rahat sağ sol yapmamanız lazım. Sadece yanaklarınızla beraber kaskın sağ sola gitmesi lazım. Yanaklarınızdan ayrılmaması lazım petlerin. Çünkü petlerin yanak kısımları yumuşak, onların sağ solu tolere etmesi lazım. Üçüncü baktığımız kısım da şu alnın yan taraflarının bizi rahatsız etmemesi. Bu büyük bir kask için değil, küçük bir kask için nasıl duruyor? Sizin ne kadar sık olması lazım. Yani bu kaskın sıkı olması lazım ama çok da sıkı olmaması lazım. Sonuçta bir belki ilk giydiğinizde e, sizi rahatsız etmeyecek ama yirmi dakikadan sonra uzun bir sürüşte başınıza ağrı yapacak. Şu bölgedeki arkadaşlar petler esnemiyor. Hani şu kask yüzünüzün şeklini alır e, muhabbeti var ya, o yanak petleri için geçerli. Yani buradaki petler belki yüzde beş esneme payı varken buradaki petler yüzünüzün şeklini çok daha fazla alabiliyor. O yüzden yanak taraflarının ne kadar sık olduğundan çok alın etrafında ve başınızda noktasal bir yükün olmaması gerekiyor. Ama bu demek değil ki kafanızda tamamen rahat olacak.
Eşit bir şekilde orta şiddette bir bası tabii ki olması gerekiyor stabilite açısından. Ama çok fazla noktasal bir baş ağrısı yapacak bir şey olmaması gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? İmkanımız varsa kaskı giyeceğiz. Bir beş on dakika bekleyeceğiz eğer bu kadar imkanımız varsa. Özellikle internetten sipariş ettiyseniz değişim yapmadan önce, bu beni sıktı demeden önce kaskı giyin ve bir kontrol edin. Hakan abi sana zahmet bir çıkartalım. Bir diğer husus da kaskı kafadan geçirirken ilk başta çok zorlanmanız, yani şu noktada geçirirken zorlanmanız aslında olması gereken bir şey. Hani kask beni sıkıyor demeye burada başlamayın. Kaskı bir takın, kafanıza tam otursun. Ondan sonra kaskın size göre olup olmadığını yorumlayalım. Bir tane daha bir küçük bir kaskı deneyelim. Küçük kask için çene açıları getirdik ki hani kaskı denemesi rahat olsun. Giydik abi kaskı. Şunu kapatabiliyor muyuz Hakan abi?
Deneyelim.
Bir deneyelim.
Biraz zor ama evet.
Heh. Şimdi seni de çok rahatsız etmeyelim. Burada zaten gördük. Alnın üstünü artık sıkıştırmaya başladı. Ve şuraları, yani yanak petleri hariç sizi sıkmaya başladı. Bu da ne yapacak? Belli bir süre sonra konforsuz bir sürüş sağlayacak. O yüzden kendinizi küçük bir kask aldığınız, özellikle şu taraftaki baskı ve yan taraftaki şuraların buruşmasından anlayabilirsiniz. Çıkartalım abi, seni daha çok rahatsız etmeyelim. Teşekkürler. Abi son olarak kendi bedeninde bir kaskı giyip hani sana olan kask, kendi kendimize denediğimizi varsayıyorum. Aynanın karşısında nasıl bir görüntü var onu bir görelim abi. Bakın. Bu tamamen olması gerektiği gibi. Alnın ortasında bir baskı yok. Yani bu taraf tam alnın orta kısmı neredeyse normal. Yanaklar oldukça sıkıştırılmış. Bu olması gerekiyor çünkü belli bir kullanımdan sonra bu kask yanakları birazcık bırakacak ve şuralarda ekstra bir baskı yok. Yani Hakan abiye sorsak şimdi der ki kafamın ortasında baskı yok ama konuşsam neredeyse buramı zedelerim.
Aynen.
O belli bir süre sonra tam anlamıyla e, oturacak. Şimdi bu kaskın içiyle alakalı bir şey daha göstermek istiyorum. İç petlerini çıkardım buradaki bir i yetmiş birin. Neden alın etrafındaki pet daha az esner, yanak petleri yüzünüzün şeklini alır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi alın etrafındaki pet oldukça ince. Yani zaten esneyecek bir noktası yok. O da direkt buradaki E P S'nin etrafında alnınızın etrafı dönüyor. Bu malzemenin de tabii esnemesi mümkün değil. O yüzden buradaki adaptasyon çok limitli. Ama bakın yanak petlerine. Yanak petleri çok daha kalın. Belli bir kullanımda yüzünüzün şeklini alması çok daha olası. O yüzden bu şekilde tercihlerinizi yapabilirsiniz. Çok uzun bir video oldu farkındayım ama konu birazcık derin. Umarım faydalanırsınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Teşekkürler Hakan abi.
Rica ederim.